Adam böyle böyle
Aden. Çınar bak. Çok güzel. Aden yavaş in. Kork, yavaş yavaş yaklaşın ama korkmasın.
Anne, ay, anne, anne.
Çiçi mi yaptın? Efendim?
Peki ısırır mı?
Hayır, sevgi istiyor. Tut arabayı sen bakayım. Koşmadan yapabilirsiniz çocuklar. Çınar kardeşini tutar mısın?
Anne, anne bak kaç lira aldım.
Kaç tane aldın? Gel kızım.
Anne, anne,
Hayır, hayır, elimi tutmazsan düşersin Aden. Koşma. Çınar yapma yapma oğlum. Bak onu devireceksin yanlışlıkla.
anne.
Ver. Çınar kardeşin gene geldi. Aferin benim oğluma. Ne anlıyorsun şimdi onları yapmaktan?
Anne.
Hı, gel bakalım.
Anne, otobüs karton ket öyle koşuyor.
Efendim. Koşma. Ay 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 düştü.
Anne, karton ketin nasıl koştuğunu göstereyim mi?
Efendim. Hadi göster. Ses de çıkartıyor bence.
Böyle koşuyor.
Tamam, korkunç bir ses de çıkartıyor bence.
Bir anne korkunç hareketi de şöyle.
Nasıl?
Bebeciğim.
Sen çıktın mı? Ya düşseydin? Koşma. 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 Ne var?
Salyangoz.
Tamam, rahatsız etmeyin o zaman bu tar- Tamam, bu tarafa gelin.
Göstereyim mi? Bebe burada.
Nerede?
Hani burada. Bak şurada, şurada.
Nerede? Burada bir salyangoz mu var?
Gördün mü?
Evet varmış ama galiba şeyini terk etmiş diyecektim ama etmemiş, içinde. Yo, boşmuş, gitmiş içinden Çınar. Terk etmiş orayı.
Hı?
Bir dakika bir dakika Aden yavaş.
Oh, çok korkunçsun.
Anne, burada bir tane Huggy Wuggy oyunu var.
Ne yapıyorsun? Çınar düşecek. Çınar. Aa, çok korkunç.
Anne, burada bir tane Huggy Wuggy oyunu var.
Heh.
O ne yapıyor söyleyeyim.
Oh.
Bir de böyle ses çıkarıyor.
Çok korkunçsun. Oğlum kardeşini korkuttun.
Ama taşları kırayım mı?
Kır.
Kurt şaka yaptım kurt.
Artık gidebilir miyiz? Canavar. Maymun, maymun oldun sen. Maymuna benziyorsun.
Canavar taklidi yapıyorum.
<laughs> Bence... <laughs> Hayır hayır sen canavar. Yavaş koş. Yavaş koş. Hayır hayır hayır. O da yapıyor. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok... He? Oh çok korkunçsun. Çok korkunçsun. <laughs> Hayır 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 hayır. Aden dur Çınar, dur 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 dur. Hayır. Atma sakın.
Anne bir
Alabilirsin ama koşmak yok, tamam mı?
alayım.
Ama koşmayacaksın. Çınar koşma. Aden sen de koşmuyorsun.
Bunu alayım mı?
Tamam al ama koşma.
Anne, anne, bu, bu. Anne basalım mı?
Ama o taşı oraya koyma bence.
Basabilir miyim?
Basabilirsin.
Anne bebe.
Sen de bas, tamam. Kardeşin de basacakmış Çınar. Çınar o taşı bence oraya koymamalısın. Ama birileri takılabilir.
Anne bak guys.
Tamam.
Koydum.
Koşma. Sen koşunca o da koşuyor. Koşma. Ama taşları bırakman lazım. Oo, zombiler geliyor. Oh, çok korkuyorum şu anda. Taşları bırakır mısın zombi? Kırmızılı zombi, taşları bırak diyorum. O beni... Ya hayır, gelmeyin üstüme. Çok korkuyorum şu anda. Hayır. Zombi mi oldunuz siz? Çınar onları yerden al, kenara kaldır. Lütfen, birileri takılabilir. Aa, küçük bir zombi var burada. Korktum. Ay, bu zombiler çok tatlı. <laughs> Sizi yerim. Ah, bu zombiler geliyorlar. Ay, ya bir gider misiniz? Tamam, bırakın peşimi. Ya çok korkunç oluyorsunuz. Zombi o kadar hızlı hareket eder mi? <laughs> Aman ya Rabbi, zombi. Çok korkunçsun. <laughs>
Ben Taşları kıracağım. Anne bebekler.
Evet.
Anne bak boyuyor.
Kırmızı kırmızı olan da boyar aslında, biliyor musun?
Anne burada. Evet.
Tebeşir gibi. Yo yo yere yere.
Beşir.
Tebeşir gibi çizebilir onu. Evet. Oluyor mu? Evet bak oluyor.
Oluyor.
Evet.
Gri de var.
Ana yedi.
Aa, gri de boyuyor.
Evet.
Onu galiba.
Ben en çok bunu beğendim.
Tamam. Aden nereye götürüyorsun taşları? Neden?
Ne balon yapayım mı?
Nasıl yapacaksın?
Burada gözükmüyor.
Bence gözüküyor.
Anne gel. Buraya.
Gözüküyor mu orada?
Burada da gözükmüyor.
Bence şurada gözükebilir Çınar.
Anne.
Koşma Aden. Ah Aden düşecek gibi.
Düz bir yer olması.
Tamam şurayı bir çiz bakalım, oluyor mu olmuyor mu bakalım. Oluyor işte. Bastırarak yaparsan bence olur.
Anne bu.
El, hadi ellerimizi temizleyelim gidelim hadi.
Aa.
Ne demek ya?
Hayır.
Ay bu gene zombi oldu. Ya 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 sen niye zombi oluyorsun? Sen nasıl tatlı bir zombisin böyle. <laughs> Ah yakaladı beni zombi.
No. Gel buraya zombi.
Sakın sakın ha sakın. Sakın atma.
Yapayım.
Hiç komik değil, hiç güzel değil. Hadi gelin ellerinizi siliyoruz. Zombiler, zombiler bana zombi gibi bir bay bay yapar mısınız?
Hayır.
Zombi gibi. Tamam. Zombiler bana zombi gibi bay bay yapın bakayım. Oo zombilere bak. Ya. <laughs>